Ha Aslı. Dün akşam ettiniz, bari bu akşam hep beraber şöyle bir yemeğe gidelim mi?
Yeni bir restoran açılmış, Havyar diye. Adı üstünde. Havyardı, istakozdu, şampanyaydı derken laf lafı açar ya o. Ne diyorsunuz, gidelim mi?
Ee, yalnız biz bu akşam hiç müsait değiliz.
E, yarın akşam olur mu?
Yarın akşam da olmaz. Çünkü ee, bir aile yemeğimiz var bizim. Ee, peki şekerim, ne zaman olur? Artık kısmet. Bir ara. <clears throat>
Acaba Aslı ile Cem bize niye kıl?
Bu haftaki dördüncü ek işleri. Bu ne canım?
Hayır yahu. Hangi insan evladı arkadaşlarıyla beraber lüks bir yemek programını reddeder? Vallahi anlayamıyorum canım.
E, parası olmayan bir insan evladı reddedebilir.
Aa!
Ben kendimden biliyorum.
O yüzden bizimle takılmıyorlar artık.
Demek ki meteleye kurşun atıyorlar ya.
E nasıl atmasınlar Kubi? Cem kaç aydır işsiz.
Ay biz de bilmeden ıstakozlu yemeklere, fincanı on milyondan kahve içmeye falan davet edip duruyoruz.
Ay yazık.
Ay yazık.
Çok ayıp oldu ya.
Arkadaşlar hemen birkaç bedava organizasyon yapıp onları davet edelim. Ucuz tarafından eğlence. Ne dersiniz?
<laughs> Öyle bir şey var mı ya? İyi ki geldiniz yahu. E çok özlemiştik canım.
Ee, başka seçeneğimiz kalmadı. Eve gelip aldınız ya.
<laughs> Hınzır seni. Vallahi burada pıtır hazır. Hemen mi alırsın, sonra mı?
Evet arkadaşlar, niye hep burada yiyoruz? Aa, burası muhteşem bir yer. Merkezi bir yer. Yani gelen olsun, giden olsun, geçen olsun.
Ee, ben çok aç değilim. Bir tavuk pilavı Fatoş'la beraber paylaşayım diyorum.
Ben de bir yoğurt yiyeyim o zaman.
Ve benim de bu ara çok param yok zaten.
Ee, tabii ya o. Ee, şu günlerde ben de ekonomi yapıyorum arkadaşlar.
Bence tavuğu da iptal edelim. Sadece pilav yiyelim.
Buradan da kafeye gider, güzel birer bardak su içeriz ha? Ne dersiniz?
Çok iyi olur çünkü kahve bende çarpıntı yapıyor.
Su en iyisi. Oo ne keyif.
İyi ki Cem'i de kandırıp zorla çıkarmışız böyle yemeğini canım. <laughs> Ya ne parlak fikirmiş piknik yapmak. <laughs>
Hem de hesaplı. Çocuklar hava beş derece. Ya değil mi? Mis gibi. Böyle insanı diriltiyor.
Sıcak çay.
<laughs>
Aa, merhaba.
Siz burada.
Size de haber verecektik ama e, şey oldu.
E o zaman paranız var.
Ha?
Biz de sizin paranız olmadığı için bizimle takılmadığınızı düşünüyorduk canım.
Kaç gündür o yüzden ucuz ucuz programlar yapmaya çalışıyorduk.
Yok artık o kadar da paramız var arkadaşlar.
E o zaman niye bize ekip duruyorsunuz?
Siz bize kıl mısınız?
Yok ya, ne alakası var? Biz yalnız kalamıyoruz Kubilay ya.
Arkadaşlar evde elli beş kişi var. E dışarıya çıktığımızda da sizinleyiz.
Biraz baş başa kalalım dedik ama.
Hay Allah ya.
Öyle söylesenize canım. <laughs>
Neyse kusura bakmayın çocuklar ya. Vallahi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Aşk olsun dostum, aşk olsun. Vallahi içim rahatladı ya. <laughs> Canım, masalarımızı birleştir. Bu akşam beraber yiyeceğiz.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.